Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecelerini ihya ederdi. Resulü Ekrem Ramazan namazı adı verdiği teravih namazını birkaç gece müstesna tek başına kılar ve ashabını da kılmaya teşvik ederdi. Farz olarak hükümleşmesinden çekindiği için cemaatle kılmadığı teravih namazı gibi Ramazan'da gece ibadetlerini de teşvik ederdi. Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadisi şerifte Allah Resulü şöyle buyurur: Kim inanarak, sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan geceleri kalkıp ibadet ederse geçmiş günahları bağışlanır. Abdullah bin Avf radıyallahu anh'ten nakledilen hadisi şerifte ise Efendimiz şöyle buyurmuştur: Şüphesiz ki Allah azze ve celle Ramazan orucunu farz kıldı. Ben de Ramazan geceleri namaz kılıp ibadet etmeyi sünnet kıldım. Artık kim Ramazan orucunu tutar ve inanarak karşılığını yalnız Allah'tan bekleyerek kalkıp ibadet ederse, anasından doğduğu gündeki gibi günahlarından çıkmış olur.